Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. An itibariyle Trovo'da canlı yayınlarımıza başladık arkadaşlar. Yorumlarda sabitlemiş olduğum linke tıklayarak Trovo'da kanalıma abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Aynı zamanda elimden geldiğince, müsait olduğunca canlı yayınlara başlayacağım arkadaşlar. Videomuza da like atmayı, yorum yapmayı ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Biliyorum çok fazla şey istiyoruz ama güzel olacak. Bugün sizlerle tazı balon saldırısı yapacağız. An itibariyle herkes canlı yayından bir yandan izlerken bir yandan biz de buradan videomuzu çekiyoruz. Ordumuzda eksiklikler var. Bu eksiklik nedir? Şu an onu çözmeye çalışıyorum. dört birimlik bir eksiğimiz var. Ona e, ne basalım abi? Dal kavukları şuradan paslayalım. Balonumuzda birer eksik var. Ama onun yerinde ne var bilmiyorum. beş tane saldırımız var. Bugün e, elimizden geldiğince sizle savaş yapacağız. Hadi canlı yayının hatırına şuradan bir de askerimizi taşladık ve savaşa giriyorum. Evet, ordumuz tazı balon bu şekilde. E, canlı yayında ilk savaşımızda üç yıldız attık. Bu sefer becerebileceğiz mi? İnşallah oyunda takılma olmuyordur. Evet, üst taraftan e, Zeppelin atıp süper büyücüyle bir patlatma yapabiliriz. Ama şuradaki bomba kulesi bizi mıhlar. Şöyle birazcık alt taraftan gönderip deneyeceğim. İnşallah Zeppelin'i ulaştırırız bu arada. Tazıyı gönderdim. Peşine de Zeppelin'i bıraktım abi. Şimdi şuradaki tekli cehennemin orada bir dondurma yer. Onu söyleyeyim. Evet, Zeppelin'i güzel yere indirdik. Şurada görünmezliği attım, Zeppelin'i patlattım. İnşallah çok tuzak yoktur. Hızlıca temizlik yaparız. Bir görünmezlik daha attım, yetiştik. Son anda yetiştik. Belediyenin içine çok girdiniz çocuklar be. Şöyle birazcık çıkınız. Vallahi orada birazcık karman çorman şeyler oldu. Ama ve lakin anam belediyeyi alamadık be, alamadık. Belediyeyi de görünmez yaptık yanlışlıkla. Şuradan kraliyeti atıp özelliğine bassam orayı yeriz. Ama bekleyelim, inşaatçılar e, şey yapmıyor. Şuradan kahramanları sokacağım. Belediyeyi alaydık güzel olacaktı da. Sağlık olsun dediğimiz gibi. Kral kraliçe geldi. Bir zehir büyüsü patlatalım. Şu an fena gitmiyoruz. Belediyenin orayı temizleyebilirsek bizim için güzel olur. Kraliyet şampiyonu da beklemede bir ayar çekeceğiz. Abi çocuklar girin şuradan, belediyenin içerisine girin, canınızı yerim. Heh. Kralı soktuk abi. Kraliçe sen de gir. Belediyeyi aldık, güzel. Şimdilik acelemiz yok. Şuradan bir kraliyet şampiyonu desteğini atalım. Bir tane de dondurma atalım. Tekli cehennem bizi mıhlamasın. Koridoru iyice daraltmaya çalışırken hemen bir adet hız büyüsü atıyorum.
Şöyle aşağıya gelelim. Bir tazı daha attım. Balonları göndermeye devam ediyorum. Şurayı bir donduralım. Arkadan kelleleri bıraktım. Balon takviyelerimiz devam ediyor. Son hız. Bir hız büyüsü daha attım. Kelle avcılarını inşallah içerisine alabilmişimdir. Şimdi şurada bir bekliyorum abi. Arkadan bir bebek ejder attım. Şuradan minyonları atıyorum. Bir tane hız büyüsünü de şurada patlattım gitti. Vallahi minyonları sallıyorum şöyle. Hadi hız büyüsü çıldırın. Arkada bayağı bir savunma var. Yani çok fazla değil aslında, bakalım. X yayı beni birazcık korkutuyor. Şuradan bir tane süper duvar kırıcı attım, o da hasar versin. Tekli cehennem kulesinin olması güzel. Çoklu olsaydı yanmıştık. Bebek ejderler, dal kavuklar geliyor. Balonlar. Anam anam baykuş. Baykuş ölmeseydim be. Sen çok güzel hasar veriyordun. Süreden kurtarırsak üç yıldızı patlattık. Bence patlattık gibi ya. Süre yeter sanki. Balonlar da geldi. Şu barbar kralda çok oyalanacağız. O beni korkutuyor. Abi yukarı gidin be. Yukarı gidin canını yediklerim. Aha, barbar krala balonlar vurdu. Bence üç yıldız. Canlı yayında izleyenler yorumlarınızı bekliyorum. üç müdür iki midir? Süre yeter mi? Çok barbar kralla uğraştık ya. üçü yedik. Vallahi üçü yedik. doksan sekiz falan olur. Dal kavuklar hızlı ilerliyor. Balonların vurmasına imkan vermeden indiriyoruz ama bebek ejder sen de yapamadın be. Dal kavukları biraz daha şuradan ataydık. doksan altı. Üzdü. Güzelim savaştan üç yıldızı yedik arkadaşlar. otuz bir kupayı almış olduk. Ee, şöyle bir savaş günlüğümüzü de göstereyim. Savaş günlüğümüz şimdilik bu şekilde. Kalan dört savaşı da yapacağız. İnşallah güzel sonuçlar elde ederiz. Diğer savaşımıza geçelim. İkinci savaşımıza geçiyoruz arkadaşlar. Saldırı butonuna bastım. Eşleşme bul diyorum. Ordumuzda herhangi bir değişiklik yok. Yine süper büyücülü tazı balon saldırısı patlatacağız. Duvar açısından zayıf bir köy. Şimdi bu köyde ben ee, süper büyücüleri nerede indireceğim pek emin değilim. Açıkçası şu inşaatçı kulübesinin orası beni çok cezbetti. Orada indiresim var. Ama bir yandan şu tarafı da görmezden gelemem. Alttan gönderemeyiz. Püskürtücü buraya bakıyor ama şuradaki püskürtücünün noktası güzel. Şimdi e, tazı buraya gidecek. Zeppelin buraya ulaşır mı? Zor ama denemeye değer abi. Tazıyı gönderdim. Hatta şuradan bir tane de balon atayım. İşi garantiye aldık. Tam X yayının üzerinde indirirsek belediyeye seker mi? Bakacağız. Denemeden göremeyeceğiz. Bir arkada indirirsek birazcık korkuttu, zaten yetişmeyecekti. Noktayı çözdük. Hemen bir görünmezlik daha attık.
Aslında barbar yerine orada süper duvar kırıcımız olsaymış belediye binasının içini de alırdık. Ama barbarların önden düşmesi de beni avantajlı hale getiriyor arkadaşlar. Çünkü ee, önden gidiyorlar, duvarları patlatıyorlar. Neyse, kahramanlarla orayı temizleriz en kötü. Şurayı bir ayıralım. Süper minyonları attık. Barbar kral, buz golem, kraliçe geldi. Şurayı bir anam zehiri seçtik mi? Zehiri attım abi. Kraliçe, rakip kraliçe sen de gir abi. Aman oradan yukarı giderseniz büyük söverdim. Vallahi büyük söverdim. Şimdi şuradan belediyeyi falan alırız. Güzeliz. Barbar kralın özelliği bastım. Belediye binası insin. Kraliyeti de şuradan salarım. Şu noktayı da kraliyette alırsam tazı balonu da şuradan düzgün bir şekilde attığım takdirde üç yıldız her türlü gelir. Şimdi kraliyeti de soktum raya. Burada bir dondurma muhtemelen gerekecek. Şöyle bir dondurma attım. Bir tane süper duvar kırıcı atalım. Bir dondurmanın daha hakkı var. Bastık abi dondurmaya. Kraliçe sana güveniyorum. Ama senin de çok fazla yapacağın bir şey yok gibi. Özellikle birlikte heh, aldık. Kaya saçar indi abi. Kraliçe dön. Özellikle X yaylarını alırsın. Süre çok yedik süreden. Yavaştan savaşa başlamam lazım. Tazıyı attım abi. Balonları da gönderiyorum. Hemen bir koruyucu. Kraliçe güzelsin. Şuradan da bir tazı attım. Hemen bir hızlandıralım. Balonlarımızı da şöyle peşinden gönderiyorum. Kelle avcılarını bıraktım. Hemen bir adet de hız attık. Şöyle bir koruyucu özelliği bizi paklayacaktır. Dış taraftan balon desteğine devam ediyorum. Bir hız büyüsü daha attım. Anam anam kartal topu sen çok kötüsün. Çoklu cehenneme gidin. Bebek ejderi de ben şuradan atarım kartal topuna. Çokluya gittiniz. Minyonları sardım. Arkada bir çoklu daha var. O birazcık problem olacak. Şuradaki bebeler de sinirimi bozdu. Aman aman. Sakin olalım. Kraliçe gidiyor. Abi çok güzel savaştı be. Niye böyle oldu? Niye üç yıldız gelmedi? Nerede hata yaptım? Şu kartal topundan çok hasar yedik be biraderim. Vallahi kartal topu mahvetti ya. Of, ben vallahi şurayı komple temizledim abi. yüzde elliyi kahramanlarla aldım. Süper büyücüyle almışız. üç gelmedi bilmiyorum. Şu an e, sohbette canlı yayında olan arkadaşlarımız da nedenini lütfen yazsın. YouTube'daki izleyicilerimiz de lütfen yorumda belirsin. Niye üç gelmedi? Köyde de bir şey kalmadı aslında da. yüzde seksen sekizde takılı kaldık. Çözeceğiz. Daha güzel savaşlarımız gelecek. Merak etmeyin. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Karşımıza gelen köyün analizini yapmaya başladık. Şimdi püskürtücüler aşağıya bakıyor. Ulan tazı balonluk da bir köy değil bu ya. Belediyeyi kahramanla indiririm. Şimdi şuradaki püskürtücü bana sıkıntı. Hava savunmasını orada indirmek istiyorum ama oraya nasıl ulaşacağız? Gülüm ben nasıl ulaştırayım oraya? Tazıyla bir dikkat çeksek.
Zor be. Zor kirvem, vallahi zor. Püskürtücü beni mahvedecek. Orayı dondurmam lazım. Yetişir miyim bilemiyorum. Anam bir tane yedik abi. Şöyle bir dondurdum. Bir dondurmayı harcadım. En azından X yayına düş. Bomba kulesine düşme. Lan gitti bomba kulesine düştü be. Of of. Şimdi ben nanayı yedim. Bomba kulesine hasar vurmayın. Gözünüzü seveyim. Büyücüler bay bay. E ne yapacağız? Fikri olan var mı? Ulan riske giriyorum ya. Belediyenin oradan girmeyeceğim. Şuradan giriyorum. Şu tazıyı bir alayım. Şu kahraman... Aha, kraliçeye doğru bir giriş sağlayalım ya. Şuraya da bir tane attık. Şöyle bir duvar kırıcı attım. Şurada da çoklu cehennem var. O barbar kralı indirmemiz sıkıntı. Şöyle bir zehir attım. Hem kraliçeye gelsin hem tazıya gelsin. İlerleyelim bakalım neler olacak. Kraliçe uğraşıyor, bir şeyler yapıyor. Merkezdeki çokluya doğru gider mi şu süper büyücü? Kraliçe indin. E sen de buraya geldin. Yapacak bir şeyimiz yok. Duvarı parçaladık. Bir tane görünmezlik. Kraliçenin özellik. Şuradan bir kelle attık. Barbar kralı şu an görmüyorsun. Bir tane daha görünmezlik attım kraliçeye. Şimdi şuradan kraliyetimizi de yolladık abi. Barbar kral bizi mıhladı. Diğer kelle avcısını atmak istemiyorum. Şurada kraliyet var. Rakip kraliyetle uğraşacağım. Muhtemelen tek yıldızdayız diye bir görüntümüz var. Tek yıldızda da kalmak istemediğim için belediyenin oradan mı dalsam? Şu an beynim durdu. Bir şey yapamıyorum. Yavaştan yapacak bir şey yok. yüzde elliyi en azından kurtarabilirsek internet... Heh, geldik. Minyonları da attım abi. Şöyle birazcık balon bırakacağım. En azından belediye aktif hale geldiğinde onu kurtaralım. Şurada bir e, şey attım. Koruyucuyu göndermedik. Güzel. Ne oluyor bilmiyorum. Öylesine dalıyorum vallahi artık. Tazıyı attım. Şimdi şu aha belediyeyi kurtardık ya. Şöyle bir hız daha attım. Koruyucunun özelliği de bastım. En azından yüzde elliyi attım da. Kusura bakmayın, birazcık gözlerinizi kanattım. Olacak o kadar ama en başından belliydi. Direkt zaten bomba kulesinin üzerinde direkt süper büyücülerin inmesi belliydi. Lan Muhammed, senin savaşa baktık, süper büyücülerden bir şey gelmedi dedik. Bizden de pek bir şey gelmedi valla. yüzde altmış iki, en azından yüzdeyi biraz daha yükselteyim. Bir an korktum yani tekte kalacağım diye de. Tekten kalmadık. O güzel oldu. iki yıldız yirmi kupa, Allah bereket versin, yolumuza devam edelim. Gözleriniz, <laughs> gözleriniz fena kanadı değil mi? Ara sıra yapıyorum böyle şeyler. Ara sıra oluyor. Yapacak bir şey yok. O kadar da prof değiliz tabii ki. Şuradan bir daha orduyu basalım. üç yıldız, üç yıldız diye bağırdığınızı duyar gibiyim ama en sevmediğim belediye binası merkezde düzenlerden bir tanesi geldi. Belediye binasının etrafı çılgınlarca e, tuzak kaynıyor.
Yani şu merkezi zaten yıksam çok kolay üç yıldız alacağım da. Şu an en mantıklı bana kartal topunun üzerinde e, süper büyücüleri indirmek gibi geldi. O yüzden o taraftan dalıyorum. Diğer taraflarda bomba kuleleri var. Ve aralarda sıkıntı. Tam kartal topunun üzerinde indireyim, en azından şu dıştakileri temizleyeyim dedim ya. Anam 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 ulan. Adam da köyünü nasıl biliyor bak, nasıl ayarlamış. Erkenden patlattırdı bizi. Nerede süper büyücüler göremiyorum. Abi gitmeyin aşağı be. Canınızı yediklerim, mahvettiniz beni. Vallahi mahvettiniz. Tek yıldız hayırlı olsun diyebilir miyiz? dört tane kara X yayına da buradan kafa atmama kaç puan ya? İnsan diğer taraftan girer. Burayı zaten temizlemişiz. Neyse iki tane görünmezlik var. Kraliyeti de saldım gitti ya. Yapacak bir şey yok. Şöyle koşu yoluna doğru bir görünmezlik attım. Aha. Onlar güzel. Kraliçe aşağıya in be gülüm. Sen ne halt edersin orada? Barbar krala odaklanın. Gözünüzü seveyim, barbar krala odaklanın. Kraliyeti salın. Kraliyetin özelliği bastım. Klan kalesinden süper ejder çıktı. Onu da dışarı çekip keseceğiz kraliçeyle inşallah. Kraliçe ılık ılık geliyor. Şurada bir dondurma atmam lazım. Of, gerildim abi. Ben bu köyde tekte kalırım, bilginiz olsun. Süper ejder de bizi mahvedecek. Şuradan direkt belediyeye doğru atıyorum ya. Yoksa her türlü tekte kalacağız. Şöyle bir şey yapacağım. Koruyucuyu da gönderdim. Şurada bir dondurma atayım da bari kupa kaybetmeyelim ya. Diğer balonları da şuradan atacağım. Hemen bir koruyucu özelliğini bastım. Belediyeyi galiba kurtardık. Şöyle attım. Ulan kurtarın lan belediyeyi. Ulan balonlar. Aha baykuş sen kurtar be. Yuh. Yuh vallahi yuh ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Saçmalık, gerçekten saçmalık. <laughs> Son iki savaşta var ya, tazı balondan nefret ettim, nefret. yüzde elli beş. Şu balonlar var ya, merkezi aldı dedim. Kasırga çıktı. Zaten belliydi bu kartal topunun burayı koyduğu. Şuralarda bir yerde de e, kasırga olduğu belliydi de yapacak bir şey yok. Çok moralim bozuldu. Çok. Son savaşımıza geçelim. Son savaşımıza geldik arkadaşlar. Artık moralman çökmüş durumdayız. Son savaştan bir cacık çıkartır mıyız bilmiyorum. Başlangıçta güzel başladık da sonradan niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Aha. Geçen böyle bir köye saldırı yaptım. Tazıyı, Zeppelin'i şuradan attım. Tam şurada bir indirme gerçekleştirdim. Güzel değer elde ettim. Aslında ee, şurada indirebilsem güzel olur. Ama oraya kadar ulaşır mıyız? Şuradan başlayacağım abi.
Tazıyı attım. Zeppelin'i gönderdim. Bir tane dondurmayı atsam mı? Atmıyorum lan. Risk değil mi? Risk benim göbek adım. Az daha ilerleyeydin. Hadi bakalım. Dev bomba geldi. Öldük mü? Öldük. Yani şu an bilgisayarı kırmamak için kendimi zor tutuyorum ya. Bomba kulesinin üstünde oturdu ya. Risk benim göbek adımmış. Bırak Allah'ını seversen ne riski ya. Delikanlı gibi saldır, garantini saldır, al geç ya. Yemin olsun çıldıracağım ya. Son iki savaşa baksana. Video çekesim mekesim kalmadı. Vallahi billahi. Tazıyı aldık oradan. Barbar kral gir sen de şuradan ya. Gir. Bastım özelliği. Okey. Kraliçe de oradan belediyeye ulaşamayacak. O da belli. Yine Mokoko. Of. Vallahi of ya. Al bir tane daha attım. <coughs> Ne yapayım abi ben şimdi? Bir Allah'ın kulu bana söylesin ya. Al. İki yıldızı kurtarmak için saldırmaktan sıkıldım ya. Vallahi billahi sıkıldım. Şuradaki şeylere bir bak. Al bir tazı daha. Ne oluyorsa olsun. Hiç umurumda değil. Kraliyeti de bekleteceğim abi. Şöyle de bir koruyucu özelliği basacağım. Ah. Balonlar nereye gidiyorsanız gidin abi. Çıldırın. İndirebildiğinizi indirin. Bir tane dondurmayı da kraliyete saklarım ben. Oradan da belediyeyi alır geçerim. Belediye de etki haline geldi. Tamam. Yapacak bir şeyim yok. Bununla anam tekte ikide alamadık lan, yüzde yetmedi. Bastım kraliyeti. kırk dördüz abi. Ne yapacağız? Al. Kör nokta bul hadi. Al. <laughs> Bir daha da var ya canlı yayında video çekip tazı balon yaparsam bu da son olsun. Al dondurmayı da attım. Belediyeyi alalım diye çırpınırken gittik şeyde kaldık ya. Benim var ya şu an gram saldırı yapasım gelmedi. Kalmadı kalmadı hiçbir şey kalmadı. Vallahi hiçbir şey kalmadı. Videoyu da görürsünüz başından. Bilgisayarı kırıyordum diye. Arkadaşlar sinirden vallahi saldırıdan çıktım. Ee, kapanış yapmayı da unuttum. Çok sinirliyim, kusura bakmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.